Selamun Aleykum. Kişi bir mürşide neden tabi olmalıdır?
Aleykümselam.
Tabi olursa ne kazanır, olmazsa ne kaybeder?
Evet. Önce bir mürşide tabi olmak Allah'ın emridir. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber olmak Allah'ın emridir. Fatiha'da her gün, her namazın her rekatında bunu tekrar ediyoruz Rabbimize. Ehdine sıratel müstakim, sıratel lezine en'amte aleyhim diyoruz. Beni sırat-ı müstakime hidayet et. Kendisine nimet verdiğin kullarla beraber et diyoruz. Onlarla beraber olmayı bana nasip et ki ben sırat-ı müstakimde olayım. Yoksa, yoksa sırat-ı müstakimde olmuş olmuyorsun. Kendi kendine bir sırat-ı müstakim üretemezsin. Peygamber sırat-ı müstakimdedir. Bununla beraber peygamberle beraber olanlar sırat-ı müstakimdedir. Allah'ın kendisine nimet verdiği, evet, peygamberle beraber olanlar sırat-ı müstakimde olmuş olur. Peygamberin kazandığını kazanmış olur. Evet. Önce sırat-ı müstakimde olmak için, evet, Allah'ın kendisine nimet verdiği peygamberlerle, sadıklarla, şehitlerle, salihlerle, evet, beraber olmak gerekir ki sırat-ı müstakimde olmuş olalım. Bununla beraber sırat-ı müstakimde yürüyüp, evet, cennete varmış olalım, varabilelim. Allah'a varabilelim. Allah'a dost olabilelim. Öyle buyurdu ayet-i kerimede, de ki Rab, Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Sırat-ı müstakimde yürüyenler ona dost olur, yakın olur, ona sevgili olur. Neyi kazanır? Rabbini kazanır, kendini kazanır. Onların kazandığını kazanır. Mürşid-i kamil deyince, mürşid deyince, veli deyince, Allah dostu deyince, evet, Allah'ın kendisine nimet verdiği kullar olarak anlamak gerekir ki, Allah'ın kendisine nimet verdiği kullar, hangi nimettir bu? Allah'ı sevme nimeti, iman nimeti, aşk nimeti, muhabbet nimeti, marifetullah nimeti, Allah'ı bilme, tanıma nimeti, hikmet nimeti, Allah'ın muradını bilme nimeti. Nimet bu. Evet, bununla Allah'ın rızasını, dostluğunu, yakınlığını, cemalini kazanma nimetidir bu.
Eğer mürşid-i kamili Allah'ın kendisine nimet verdiği kulları kabul etmezse, ben bana yeterim derse, kendini Allah'a karşı, Allah'ın emrine karşı müstahni görmüş. Benim ihtiyacım yok demiştir. Bu durumda neyi kaybeder? Sirat-i müstakimde olmaz. O kendine göre bir yol bulmuş olur. Allah'ın kendisine nimet verdiği kulların yolunda yürümemiş olur. Hatta onların Allah'ın kendisine nimet verdiği kulları olarak bile kabul etmemiş olur. Sanki böyle kullar yokmuş gibi inkara gitmiş olur ki Fatiha'daki o Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim ayetini inkar etmiş olur. Kendini kaybeder, insanlığını kaybeder, Rabbini kaybeder, ebediyen, ebedi hayatını kaybeder. Tercih insana aittir. Allah insana akıl vermiştir, onu kullanması gerekir. Aklını kullanırken vahyin ışığında kullanması gerekir. Allah'ın vahyiyle anlamaya çalışması gerekir. Allah'ın vahyini anlamaya çalışması gerekir. Yoksa Allah'ın vahyinden bağımsız ben doğruyu bulacağım, ben hakkı bulacağım. Evet, demek vahyi kabul etmemektir. Vahyin sahibini, Allah'ı kabul etmemektir. Dolayısıyla eğer biri mürşid-i kamili kabul etmezse kendini kaybeder, insanlığını kaybeder, Rabbini kaybeder, ebedi hayatını ebediyen kaybeder, yetmez. Dünyası da cehennem olur. Çünkü onun gönlü cehennemdir. Evet.